Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sardunyalarımızın bakım günü. Öncelikle sizlere bir soru sormak istiyorum. Lütfen bunu cevaplarsanız çok mutlu olurum. Daha önceki videolarımda sardunya çiçeklerinizin mutlaka e, büyümesi için, çiçek açması için, kendini yenilemesi için budama işlemini yapınız demiştim. E, bu budama işlemini yaptınız mı ya da yapıyor musunuz? Bana yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Öncelikle budandıktan sonraki sardunyalarımın e, şöyle göstereyim. Yeni yeni bakın budanmış sardunyamdan yeni taze çıkan filizlerimiz, yapraklarımız ve çiçeklerimiz, bol tomurcuklarımız mevcut arkadaşlar. Ne yapacağız? Açmayan sardunyalarımızın şu anda bile e, budama işlemini yapabiliriz. Kışa daha en az iki ayımız var arkadaşlar. Güneşin de etkisiyle sardunyamız kendini yenileyecek. E, taptaze yeni bir sardunya olarak bol tomurcuklu, bol çiçekli sardunyalarımız olacak. Bunun için hiç korkmadan bir parmak kalacak şekilde budama işlemini yapalım. Dallarındaki boşluklar gidecek. Budadığımız zaman budanan yerlerden başlayaraktan yeni taze yapraklar verecek sevgili arkadaşlar. Sardunya çiçeğinin bakımı aslında çok da zor değil. Budama işlemini yapalım. Vitaminlerini verelim. Susuz da bırakmayalım. Yaz kış pıtır pıtır çiçek açsın sardunyalar. Evet, bunlar da diğer sardunyalarım. Ee, gördüğünüz gibi böyle açık pembe e, açan sardunyalarım. Beyaz açan ve bol bol tomurcuk vermeye devam eden sardunyam. Ee, yazdan budama işlemlerini yaptım. Dediğim gibi yaz kış balkonumda duruyor. Susuz bırakmıyorum. Susuz kaldığı zaman yapraklarında lekelenme, sararma oluyor. Sonrasında dökülüyor. Çiçeğimiz deyim yerindeyse kel kalıyor arkadaşlar. Susuz kalmamalı. İnşallah sizlerle kışında çiçeklerimin pıtır pıtır çiçek açtığını e, gösteren bir video hazırlayacağım. Sevgili arkadaşlarım, kışında çiçek açıyor, bol bol tomurcuk veriyor benim sardunyalarım. Bakın, şu anda Eylül ayındayız. E, budama işleminden sonra gördüğünüz gibi e, yeni bir sürü tomurcuğumuz da geliyor. Evet. Yorumlarınızı bekliyorum. Budama işlemini yaptınız mı? Yaptıktan sonra açmayan çiçekleriniz, sardunyalarınız açtı mı? Ee, videom şimdilik bu kadar. Bugün sizlere budandıktan sonraki bol bol tomurcuk verip çiçek açan sardunyalarımın son halini göstermek için bu videoyu hazırladım.